Dönemlerinde kanamayı sağlayan kısım rahim kısmı. Bir de yumurtalıklara şuradan tüpler dediğimiz yumurtalıklardan yumurtaları alıp rahime getiren organlarımız bulunur. Bir de asıl anlatmak istediğim şu rahimin ağız kısmı bulunmaktadır. Biz buraya serviks diyoruz ve serviks kanseri bir şikayetimiz olduğu zaman mutlaka bir uzmana görünmemiz gerekiyor. Birçok kadın, yani biz de kendi ailelerimizden de gördüğümüzden yola çıkarak birçok kadın şikayetleri olmasına rağmen bunları ertelemekte. Özellikle adet düzensizlikleri, akıntı ve benzeri şikayetleri olunca mutlaka bir kadın doğum uzmanına görünmemiz gerekmektedir. Bir diğer konu da gebelik öncesinde mutlaka
Tahammül etmeliyiz, sabretmeliyiz ve onu iyileştirmek için çaba sarf etmeliyiz. Ben iyi olmazsam eğer bunları nasıl yapacağım? O gücü nasıl bulacağım? Kendimi iyileştirmeden başka birine nasıl bakacağım? O yüzden önce kendi travmalarımızı iyileştireceğiz. Ve biz kendi travmalarımızla yaşarken, daha onları çözmemişken, çözümlememişken o çocuğun travmasını nasıl anlayacağım? Nasıl üstesinden geleceğim? Bir kere çocuk için